Herkese merhabalar. Papatya Tarot'ta hepiniz hoş geldiniz. Yeni ay açılımlarına diyerek başlıyorum. Şimdi neden böyle bir ses geldi? Çünkü böyle ben e, bir çekim ekipmanım vesaire olmadan böyle kuş sesleri arasında bir açılım yapmak istedim açıkçası. E, ve dedim ki e, bu sefer de sevgili takipçilerimi, şu an kartlarımı düzeltiyorum. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Çok güzel geliyor. Hoşuma da gitti. Sevgili takipçilerime dedim bu şekilde ulaşmayı deniyorum. Daha sonrasında tabii şartlar değiştiğinde <coughs> affedersiniz, biraz da rahatsızım. Uzun zamandır video çekemememin nedeni de bu zaten. Daha sonrasında dedim sevgili takipçilerimle zaten ee, gerçekten bir açılım videosuyla da e, karşılarım diye düşündüm. Evet, affınıza sığınarak e, bu şekilde bir çekim yapıyorum. Peki ne diyeceğiz şimdi? Kasım ayında e, Koç burçlarıyla başlıyorum. Diyeceğim ki Güneş, yükselen ve Ay burcu Koç burcu olan sevgili takipçilerini bu ay neler bekliyor diye kartlarımı sordum, kestim ve şimdi seçiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, umarım her şey yolundadır bir Kasım itibariyle. Biraz böyle havaların değişkenliğinden dolayı sanırım bende bir grip havası var. Biraz burun akıntısı, biraz boğaz ağrısı vesaire. Umarım sizde her şey yolundadır sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Evet, hemen konuşma kartlarımdan da seçiyorum iki tane. Neden iki tane derseniz ve eğer ilk kez benim videolarıma denk geliyorsanız nedeni şudur. Biri siz, biri aklınızdaki kişi için seçiyorum. Evet. Bu şekilde ses kaydı alarak ilk kez bir açılım yapıyorum. Benim için bir ilk. Umarım siz de dinlerken keyif alırsınız. Eğer karşınıza çıktıysa bu video belki duymanız gerekenler vardır ama tabii ki karşılıklı etkileşimin olabilmesi adına sizden ricam sadece bir etkileşim olması. Çünkü e, biliyorsunuz YouTube bu tarz e, etkileşimlerle bizlere destek oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ben kartlarımı açtım. Ee, ve ilk kartımız e, para onlusuyla başladım. Şöyle bir kartlarımı inceleyeceğim. Birkaç saniye bana bir müsaade etmenizi rica ediyorum öncelikle. Evet, aralarda bir burun çekme, burun burunla ilgili bir sorunlarımız <laughs> devam ediyor. Evet, bu arada çok güzel bir ortamdayım. Ağaçlar, toprak, kuşlar. Gerçekten ben çok keyif aldım. Dedim ki şu an burada kartlarım da yanımda. Ben bir açılım yapacağım. Evet, Koç burçlarına denk geldik.
Şimdi arkadaşlar para onlusu kartıyla şöyle bir şey var. Kartımızda e, yani para onlusu neyin kartıdır derken şunun kartıdır. Aslında bir döngünün bittiğinin habercisidir. Öğrenmek istediğiniz bir şeyi öğrenmiş olabilirsiniz. İstediğiniz bir yatırımı yaptıysanız yeniden bir şeye doğru yönelmiş olabilirsiniz. E, şimdi bir armağan gibi, yani e, bir armağan kartı gibi düşünebilirsiniz. Sadece burada size şöyle bir uyarı verebilir bu kartımız. Paylaşım uyarısı verebilir. Tabii ki birazcık hani e, aşk değil de daha çok böyle maddi kaynaklarla ilgili bir kart olduğunu düşünebilirsiniz. E, ve bu kartımız aslında bir tür zenginlik bildirgesi. Artık yeni bir başlangıç, her yönden zevk alınan bir dönem, güvence, yüksek maaş, başarı, tamamlamanız gereken şeyleri tamamladınız. Yılın sonuna doğru yaklaştığınızda sadece dediğim gibi uyarısı şu: paylaşım. Yeteri kadar paylaşıyor musunuz? Yeteri kadar bu mutluluğu da paylaşmak, maddi olarak da paylaşmak da diyebilirsiniz. Ve zaten yine bakıldığında da kılıç onlusuyla beraber gelmiş. Kılıç onlusu da tam bir son ve yeni bir başlangıcı işaret eder. Sanki böyle şey gibi, hani yüzünüz yüzünüz kuyruğuna geldiniz. Artık siz bunu hak ettiniz. Yani hak edilmiş bir başarı, hak edilmiş bir e, kaynak, hak edilmiş bir zenginlik, hak edilmiş, hak edilmiş bir bolluk ve bereket gibi de düşünebilirsiniz. Sanki Kasım ayı bazı şeylerin artık geride kaldığı, belki çok çalıştınız, yıprandınız, üzüldünüz, düşündünüz vesaire. Artık bir e, yani e, kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz, e, evet bir zenginlik dönemi, bir bolluk, bereket, maddi anlamda da bir bolluk, bereket de olabilir. Böyle bir dönemi işaret ediyor Kasım ayı. Ee, sadece şunu hatırlamanızı rica ediyorum. Burada yeni bir başlangıç var. Yeni başlangıç, aklınızdaki düşündüğünüz her ne niyet varsa evet yeni bir başlangıç içindesiniz. Fakat arkadaşlar sanki bu yeni başlangıcın sizi sizden uzaklaştırmaması adına değer yargılarınızı iyi oturtturmanız gereken bir dönem aynı zamanda. Yani e, bir şeylerin evet farkındasınız, bir şeyler belki e, güzel ilerledi, bir şeyler belki olması gerektiği gibi ilerledi e, ve siz bunu hak ettiniz, tamam. Burada her şey okey. Peki ya sonra? Peki ya sonra? Sonrasında değişken olmamanızı, daha ayakları yere basan sağlam değer yargılarına ulaşmanızı öneriyor kartlar size. Yani e, diyor ki şımarma belki ya da e, birdenbire ben ne oldum delisi olma. Birdenbire e, değer yargılarını yitirme. Ayakları yere sağlam basan, yani Koç burcunun biraz hani böyle bir dik başlı bir tarafı vardır ya bir de e, dediklerim, doğrularım vesaire gibi. İşte bu dur burada e, bir itici bir güç de olabilir bu sizin için karakter yapısı olarak. Buna düşme diyor yani kartlar. Buna düşme. Evet sen bunu çalıştın, kazandın.
Ee, belki kendinizi disiplin ettiniz arkadaşlar. Böyle bir şey de olabilir. Bir değişim vardı. Bu değişimi tamamladınız. Kendinizi disipline ettiniz. Ve geldiğiniz noktada gerçekten bütün mesela kupası da var burada. Bir başlangıç kartını, kartları hepsi. Hepsi bize bir başlangıç söylüyor. Diyor ki tamam, artık tatmin edici bir hayata merhaba. İstenen bir hayata merhaba. Fakat paylaş. Yardıma ihtiyacın olduğu durumları düşün. Burada yardım almaktan geri kalma ve aynı zamanda senin yardımına ihtiyaç duyan kişileri de bir düşün. Değer yargılarını yeniden bir oturt ve şımarma. Böyle bir uyarı net niteliğinde gibi de düşünebilirsiniz. Biraz sanki koç burçları için maddi e, yani maddi kökenli bir açılım gibi gelebiliyor bana. Sanki böyle çok aşk meşk, çok duygusal konular değil de böyle biraz daha hani maddi konular, biraz daha parasal mevzular, iş, kariyerle ilgili konular, biraz daha böyle verilen çaba, dökülen ter, emek, sanki böyle bir şey gibi. Hani bunu tabii aşk, meşk, duygusal hayat, işte birliktelik e, gibi, e, sevgi e, ya da işte neyse hani bu anlamda da yorumlamak isterseniz de yorumlayabilirsiniz. Belki kendinizi biraz daha böyle çektiğiniz bir süreç içindeydiniz. Geride kaldınız, değerlerinizi düşündünüz, ne yapmam lazım bunlara bir bakayım demiş olabilirsiniz. İşte bunlarda da artık yeniden bir başlangıcın ayak izlerini, işaretlerini veriyor kartlar size ve diyor ki sadece e, güzel, e, mutlu, hoş bir dönem. Yanılsamalara dikkat et bu yeniden başlangıcında. Şımarmamaya özen göster. Değer yargılarını iyi oturt. İşte o zaman sen daha güçlü olacaksın. Yani e, biraz böyle hani havalara girmeyin şeklinde algıladım ben bunu. Bilmiyorum bunu böyle söylemem e, üzer mi ya da ne diyor bu ya falan der misiniz? Ama ben bunu bu şekilde algıladım diyebilirim. Yoksa yeni başlangıcınız çok daha güzel. Bir de e, bu yeni başlangıçta yeni bir hayatsa bu eğer, yeni bir işse, yeni bir düzenekse, işte ne bileyim yer değişimi ise gibi gibi bu yeni başlangıcınızda böyle e, şey de var, eğlenceli bir hayat da var aynı zamanda. Yani eğlence de sizinle beraber. Ee, biraz böyle e, işte değer yargılarınızı oturturken de eğlenceli bir hayatla beraber bu değer yargılarını oturtmanız, gücünüzü kontrol etmeniz size önerilen şey. Ee, güzel gelmiş yani Koç burçlarına baktığımda sanki Ekim ayında ektiklerinizi biçiyorsunuz gibi, sanki daha öncesinde yaşanan zorlukların bedelini, karşılığını alıyorsunuz gibi. Ben bugünlere kolay gelmedim tamam mı diyebilirsiniz. Yine de diyor ki mütevaziliğini koru. E, yardıma ihtiyacın olduğu zamanları değerlendir. Yardıma ihtiyacı olan insanları da gör. Belki çevrendedir bu insanlar. Bir gözüne bakıp dinlenilmeyi belki ihtiyaç duyabilirler gibi gibi e, karşılığı var bu kartların sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Ama Bolluk, bereket ve zenginlikle ilgili bazı değerler var kartlarınızda gözüken. Dediğim gibi e, hayatınızdaki açılımları bir de bu yönden bir daha bir gözden geçirin, değerlendirin. Belki olmasını istediğiniz bir iş olabilir, belki kazanmanızı gerektiren bir e, açılması gereken bir kapı olabilir. E, çünkü hep böyle tatmin edici bir şey var, zenginlik var, değer yargısı var ama bir de paylaşım vurgusu var. Paylaşın. Kazandığınız bir para varsa bunu paylaşın. Kazandığınız bir değer yargısı, bir itibarla ilgili bir süreç varsa bunu paylaşın. Yardımcı olun, insanları gözetin, yanınızda olan insanların kim olduğuna dikkat ederek davranın şeklinde bir değerlendirmede bir uyarı olarak da alabilirsiniz bunu sevgili Koç burcu takipçilerim, abonelim, abonelerim. Konuşma kartlarından iki tane seçmiştim. Hemen ilkini açıyorum ben şimdi, bakacağım. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Neden iki tane? Biri siz, biri aklınızdaki kişi için diyorum. Ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Yani kartlar bana zaten hani bunun çok da fazla duygusal yaşamla değil de iş ve kariyer ya da parasal anlamda bir e, yaşam aralığı olduğunu söylemişti e, kartlar. E, ve buradan da benim de gözlemlediğim konuşma kartlarında da evet e, bunu anladım, bunu gördüm. E, sanki duygusal hayatınızda böyle bir ket vurmuşsunuz, kapatmışsınız kendinizi. Aranızda bir sorun olduktan sonra artık benim biraz daha önüme bakmam lazım şeklinde düşünmüşsünüz gibi yorumladım ve hissettim kartların verdiği enerjiden. Hemen bir de yaşam enerjisi kartı. Bakalım bu ayın mesajı neymiş? İki insanın aynı kişiyi sevme ihtimali üç numara. İki arkadaşın tartışması, arkadaşına dikkat et uyarısı, tehdit etmek veya tehdit edilmek. Hani belki bir anlaşmazlık olarak da düşünebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızla aranızda belki bu ayın gündeminde bu da vardır. Belki yardımla ilgili verilen çağrı bununla da ilgilidir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sevgili Koç burcu takipçilerim, arkadaşlarım. Evet, Kasım ayı böyleydi. Ee, Kasım ayının enerjisi biraz daha böyle şımarma, dikkat et, güzel bir kapı açılıyor, iyi değerlendir fırsatlarını, yardım et şeklinde geldi. Ee, bilmiyorum kimlerle uyumlandım ama umarım sizler için harika bir açılım, güzel bir e, aydınlatıcı bir e, video olmuştur diye ümit ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar hoşça kalın, güzelliklerle kalın.